Herkese merhaba, ben Sena, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma şimdiden abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the
Yavaş yavaş üfleyeceğiz. Hadi öptüm.
Öptük hocam. <laughs> Şimdi duşa gireceğim ve güne başlayacağız. Ben daha güne başlamadım. Yani bence başlamadım. Kameramın da şarjı bitmişti. Onu şimdi şarja taktım. Şu an hamile pilatesi yaptık online. Görüşürüz. Şimdi kendime doğru düzgün bir kahvaltı hazırlayacağım. Böyle yumurtalı falan. Sizle beraber hazırlarız. MAC'in Studio Fix gözaltı kapatıcısını kullanıyorum. Fakat geçen gün ucu koptu bakın. Fırçayla şöyle kapatalım. Saçımı ben sarıya boyatmıştım biliyorsunuz. Tatil vlogunda görmüş olmanız lazım. Neyse yani bu L'Oreal benim saçımı mahvetti. Bakın zor taranıyor. Yani bu tarak dışında, bu Tangle Teezer tarak dışında hiçbir tarakla saçımı tarayamıyorum. Bir tek bununla açılıyor saçım. Yani dedim ki iyi ki almışım bu tarağı. Sadece bununla açılıyor ve kaç kere kestirdim boyadan sonra. Bakın zaten bayağı siyahlaştı. Hani çok sarı kalmadı. Şu uçlarında yani altlarında kaldı. Dibimde hiç kalmadı. Ama yok yani saçım hala kendine gelemedi. Kendine gelebilmesi için bu sarıların komple gitmesi gerekiyor. Bunlar bitti mi acaba ya? 3 tane açık rimel var. Şu dolu eminim, bu Deborah'ın bir maskarası çok güzel. Şurada hep yapışkanı kalmış.
Şu Yves Rocher'in maskarası mükemmel. Bu da Beaulis'in. Zaten biliyorsunuzdur bunu. Uygun fiyatlı ve bayağı da etkili. Şimdi bu rimelin bittiğini nasıl anlıyoruz? Bunu da bana annem göstermişti. Şurada <laughs> şöyle şuraya sürüyoruz. Bakın yani çıkartıyor siyahlık ama çok az, yani etkili değil, böyle kuru kuru. O yüzden bu rimel bitmiş. Bunu çöpe atıyorum. Bundan bahsedeyim. Çatlak kremi olarak şu Mustela'nın çatlak kremini kullanıyorum. Yani bu gerçekten doğal içerikli ve güzel. Bunu da arkadaşım tavsiye etmişti. Onun dışında bu Arifoğlu'nun çatlak bakım yağını kullanıyorum. Ara ara da bunu kullanıyorum. Hatta bakın şöyle yarısını bitirmişim neredeyse. Bunu vücudunuza da sürebilirsiniz. Onun dışında bebe yağı, işte Hindistan cevizi yağı. Yani hep nemli tutması olmasını istediğim için böyle şeyler de sürüyorum. Hava gerçekten o kadar sıcak ki dışarıda çocuklar havuza giriyor. Ama ben mikrop kaparım diye korkuyorum. Islak saç sırtımı ıslattı ve sırtımı bir ağrı yaptı gibi hissediyorum. O yüzden muhtemelen ben saçımı kurutacağım. Zaten bakın yani kurutunca da böyle olacak. Böyle tülerik tülerik saçım. Yani aslında bayağı da bir şey kullanıyorum. Şu Ashley Joy'un. Oh. Bitti ama ben ne yapacağım? Bunun da şu ortasından keseceğim ve şu kenarlarında kalanları alacağım. Bunu kullanıyorum. Çok güzel kokuyor. Şu Elsev'in neydi bu? Mükemmel düz pürüzsüzleştirici serum. Ama inanır mısınız bilmiyorum. Ben bunu sevmedim. Bu kadar kullandım. Kullanıyorum. Aldım çünkü kullanacağım. Ama sevmedim. Bunun dışında Pantene'in yağını çok çok daha sevdim ve çok çok daha yumuşak yapıyor. Ne yapıyoruz? Makyajımı tamamladık. Saçımı da kurutayım. Kahvaltı hazırlarken yine size görüşelim. Saçımı kuruttum. Gördüğünüz gibi kabarık bir saç. Bir daha asla sarıya boyamayacağım. Şimdi kahvaltımızı hazırlayalım. Biberleri, domatesleri ve salatalıkları yıkayalım. Şu domatesleri çok seviyorum. Anneannem arıyor, geliyorum. Anneannemle konuşurken bayağı böyle tabağımı hazırlamaya çalıştım ama diğerlerini yıkamadım. Diğerlerini de yıkayacağım. Şu an şöyle bir tabak yaptım. Bu arada Airfry geldi. İlimizin yeni üyesi. Şimdi size göstereceğim. Şöyle göstereyim. Üçünü içeriye koydum böyle.
Bunu kapadım. Bunu açarken tekrar size göstereceğim. Buraya şu bezi koymamın sebebi de işte bu salatalıktır, domatestir, biberdir, bunları yıkıyorum ve oraya koyuyorum. O da suyunu alıyor. İyi oluyor yani. Sonra işim bitince kaldırıyorum zaten.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Bu Victorinox'un en sevdiğim bıçağı ve Victorinox'un en sevdiğim soyacağı. İkisi benim gerçekten mutfakta en büyük yardımcılarım. Mükemmel ya. Böyle bir soyacak, böyle bir bıçak yok yani. Eğer hani arıyorsanız aklınızda bulunsun.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Bir tane salatalık yiyeceğim. Biberleri koymuştum zaten içinde şu an. Açıyorum. Sebze, sebze, sebze şu. 15 dakika diyor. Bana 5 dakika yetiyor biberde. O yüzden 5 dakika yaptım. 200 derece, sıkıntı yok. Başlat. Çalışıyor. 5 dakika sonra hazır.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Bakın kapandı kendi kendine.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Ama 5 dakika yetmemiş.
Got me coming back for more, even when I've been screwed.
Bir 2 dakika daha olsun bu.
Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh.
Çok memnunum bu arada. Gerçekten hayatı kolaylaştırıcı bir şey.
Evet, bu sefer olmuş bakın. Zaten 3 taneydi. Şöyle koyuyorum. Sonrasında bu soğuyunca bunu yıkıyorum. Ama soğuması için şöyle aralık bırakacağım şimdilik. Biberlerim de okey. Yerken artık zarlarını soyarız. Şimdi ben şunları içeri götürüyorum. Orada da Netflix'ten bir dizi buluyorum. Bir bölüm izliyorum. Sonra sizle kahve içip ütü yapıyoruz. Evet, şu an televizyonun başına geldim.
Çok da güzel oldu.
Ne izlesem? Ne izlesem? Şu bebekler, Babies. <laughs> Bebek belgeselini izliyordum da daha tabii ilk bölümündeydim. Bunu izledim. Ben bunların hepsini izledim bu arada. Niye bunlar çıkıyor tekrar? Neyse, şimdi ben bir dizi bulayım. Ondan sonra da kahvaltımı yapıp sizle görüşeceğiz zaten. Selam. Kaldığımız yerden devam edelim diyeceğim ama kahvaltı yaptıktan sonra bana öyle bir ağırlık çöktü ki hafif kestirmişim. Yani uyuyakaldım. O yüzden böyle biraz halsizim. Şöyle bir kaşık yeterli oluyor. Bütün ütüleri bitireceğiz bugün. Sonra en son geleceğiz, yemek yapacağız. Bakın şöyle köfte ve barbunyayı çıkardım buzluktan. Bunlar eriye dursun. Biz de o sırada ütü yapalım. Ve kahvemizle birlikte ütü odasına gidiyoruz.
Dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of
Bu oda benim ardiye odam. Size daha önceden demiştim. Şu tarafta, yani şurası ütü ve arkasında da ütü masasının bebişin eşyaları var. Şimdi şöyle yapacağız. Ben şu ütü masasının üstünü bir boşaltacağım tabii ki. Çamaşır sepetine koyacağım hepsini. Şu masa örtülerini önce ütülemeye başlayacağım.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something Out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're
Sonunda ütülerim bitti. Hepsini yerleştirdim. Şimdi acilen barbunya yapmam lazım. Ezilmiş bu barbunya olmuş ya direkt. Anneannem bunu bana haşlayıp vermiş arkadaşlar. Oo, bakayım. Cidden pişmiş bu. Şimdi köfteleri döküm tavada mı kızartsam? Ama çok az var zaten. Hiç döküm tavayla uğraşmayacağım.
out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like
Salatalarım zaten yıkanmış bir halde buzdolabında. O yüzden salata yıkamayacağım. Salata yıkamak çok vaktimi alıyor çünkü. Onları sirkeli suda beklet. İşte 3 kere yıka tekrar falan filan. Çünkü salatalarda gerçekten küçük küçük ve açık renk böcekler oluyor. Böcek midir, sinek midir artık her neyse. Böcek galiba. Ve onlar gözle görülemeyebiliyor. O yüzden ben bunun altını açmamışım. Diken ucunu bilmiyorum, bilir misiniz? Mert bilmiyordu. Ben de anneannem sayesinde biliyorum. Şu kadar kaldı zaten. Bu diken ucu belli bir mevsimde çıkıyor. Anneannem bunu bana ayıkladı. Bayağı haşladı, verdi. Böyle bir pişirimlik. Öğlenleyin yerim diyordum ama öğlenleyin yiyemedim. Çünkü kahvaltıyı iyi yaptım.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
Soğanlar hafif kavruldu gibi ama havuçlar tam emin değilim. O zaten oluyor.
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head.
Evet, sofrayı açtım. Şimdi köfteler oldu. Daha fazla yanmaması için kapıyorum ve şu termos kabına köfteleri alıyorum. Mert gelene kadar sıcak kalacak bu sayede. Gayet güzel. Hafif kaynayacak ve ocaktan alacağım. Çünkü dediğim gibi zaten barbunyalar pişmişti. Bütün tahta kaşıkları kullandım ya. İki tane daha vardı ama nerede acaba? Şu diken ucunu şöyle koyuyorum. Artık bunu meze gibi yeriz. Yağını ve nar ekşisini koyalım. Salatamız da hazır. Sofraya gidiyor. Şu an her şey pişti. Masayı da kurdum. Yani masayı göstermiyorum çünkü bayağı sıradan bir masa yani. Akşam Mert'le yemek yiyeceğiz. O barbunyam pişti, hazır. Sadece üstüne maydanozunu koyacağım. Diğer ısınan yemekleri ısıttım. Köfte zaten pişti. Bugünlük bu kadar. Umarım video keyifli bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.